Soyad, sonraki deyip kaydet diyorsunuz. Zaten sizi yönlendiriyor. Gmail oluşturduktan sonra ben Google Ads'in içerisine giriyorum. İşte ana sayfası burası ve bunun da size linkini yine sohbetlere atıyorum. ads nokta com'a girdiğiniz zaman diyor ki hadi diyor ilk defa vereceksen diyor sana dokuz bin lira diyor kredi veriyoruz diyor. Ama tabii ki harcadıkça yapılan bir sistem. Yani dokuz bin T L harcama yaparsan on bin lirada on iki bin lira harcarsan böyle yeni teklifleri var. Bu otomatik yansıyor zaten. İsterseniz siz bunların birini yapıp talep edip e, ben on bin lira harcayacağım diye tabii sıfırdan bir hesapsa talep edip giriş yapabiliyorsunuz da hiç sorun değil. Ben diyorum ki hemen başlayın diyorum ya da oturum açın diyorum. Aslında burada hiç fark etmiyor. Ee, hemen başla, oturum aç, ikisi de aynı. Bakın buradan tabii Gmail'inize giriyorsunuz ya bilgilerini. Mutlaka burada yeni bir hesap oluşturma anlamıyla sizi zaten böyle bir alana getiriyor. Yani başlayın yeni bir hesap. Hemen diyor ki birkaç adım göster diyor. Evet Burak Hocam, adını kullanamazsınız. Nike nokta gmail falan böyle şeylere hiç hiç tavizleri yok. Lütfen temiz olacak Gmail. İşte info ya da Levent Gmail, Ahmet Gmail, X markaları engelliyorlar. Otomatik yazılım yapıyor bunu. Evet, buraya geldik. Bana teklifleri falan sunuyor ama hiç sorun değil. Arkadaşlar eskiden ne kadar zordu biliyor musunuz buraya reklam vermek? E şimdi Google öyle bir hale getirdi ki bakın aşağıda numarayı veriyorlar. Bizim zamanımızda Dedeman'a girerken bize hiç destek yoktu. Çok zordu. Alın size. Ben bunları aramıştım başka numaradan. Kendime eğitim verdirmiştim akşama kadar. Kız da bir şey bilmiyor. O da Google'da çalışıyor. İsviçre'de bir yer. Türkiye tabii. Akşama kadar beraber öğrenmiştik bu işi. Yıllar önce. Yani belki de kaç yaşındayım bilmiyorum yani. İşte siz de bu telefon numarasını attım ya, problemlerinizi, bilmediğiniz her şeyi arayıp ücretsiz bir şekilde, tabii Google fazla çalışmayı sevmez. Saat on ile on sekiz arası hafta içi çalışırlar. E, hatta altıda aramayın, ulaşamazsınız. Saat on ile üç arası genelde telefonla arayıp bütün sıkıntıları çözüyorlar. Hatta birebir eğitim dahi verme gibi bir şey de var. Nasıl? Ya şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor, böyle iki saat boyunca muhabbet edin arkadaşlar. Maalesef bu işte uğraşmanız lazım. Sonra Google'a reklam vermek o kadar basit ki uzman modu diye, yani istersen bunları yapmıyorsun, direkt hesaptan başlıyorsun ama artık öyle bir şey yok. Bakın izleyin. Her şey artık otomatikleşti, çok basitleşti. Eskiden böyle şeyler nerede? Baksana şimdi adam beni yönlendirerek reklam çıkaracak. Hadi çıkar, çıkarsın bir reklam. Eylül Ajans iki bin yirmi beş Eylül. Tamam ya, ajans diyelim. Çok da önemli değil. İsim verdim yani. Çok da buraya takılmayalım.
Pardon. Evet, Eylül Ajans diye bir isim verdim. Burada diyor ki reklamı diyor tıkladıktan sonra diyor ben nereye gideyim diyor. Telefonla arayayım mı? Mobil uygulamaya mı yönlendireyim? Aslında bu da Meta'nın aynı mantığı. Tabii veri almak için unutmayın her zaman bir web sayfamızın olması gerekiyor. Biz veriye dayalı pazarlama öğreniyoruz. Sonraki diyorsunuz artık bakın sistem nasıl biliyor musunuz? Kılavuzla yönlendiriyor. Senden bir şeyler istiyor. Atla diyorsun, devam et diyorsun. Bu şekilde yaparak reklama çıkıyorsun. Daha sonraki gelen panel artık genel ayarların yapıldığı panel. Hadi diyor YouTube'da diyor bağlantını kurmak ister misin diyor. Yani isterseniz YouTube kanalınızda bağlantı yapabiliyorsunuz bağlantıya basıp. Eğer bir YouTube kanalınız varsa buradan da kanalınızı bağlayıp benim kanalımı bağladım diyor. Ya da daha sonra yapın bunu. Sadece yapmanız gereken atla deyin. Hiçbir şeyde muhatap olmayın. Doğrudan reklam vereceğiz. Ne yapmak istiyorsun diyor. Satış. Site trafiği. Siteni yönlendir. Ben diyeceğim ki web sayfama yönlensin. Tamam. Uygula. Burada sana hedeflerini soruyor. Standart olduğu gibi. Ya da atlayabiliyorsun. Sonraki diyelim biz. Hiç sorun değil. Uygulasın. Yani birçok şeyi atlayacağız zaten arkadaşlar. Tamam mı? Burada e, kampanya oluşturduktan sonra biz şu an kampanya oluşturmadık. Hadi atlayalım. Daha sonra yapalım bunları. Bu da önemli değil. Sen diyor ne yapmak istiyorsun? Arama ağı mı? Video reklamı mı? Arama ağı. Bakın bunları hem atlayabiliyorsunuz. İstemediklerinizde devam ediyorsunuz. Ve böyle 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 bakın yan tarafta senin için diyor ki sitem bu diyor. Hadi anahtar kelimeleri kendi getiriyor. Gördünüz mü? Senin siteni ben şimdi Lendere Soft'u e-ticaret olarak yaptığım için sana otomatikmen kelimeleri kendi döküyor. Sen bunları silip hangi kelimeleri seçebiliyorsun ya da bir tanesi kalsın. Sonradan bu ayarları komple değiştireceğiz. Ben size şu an en basit şekilde reklam vermeyi gösteriyorum. Anahtar kelimeleri buraya yazıyorsunuz. Sonra diller, konumlar, hedef kitle, ağlar gördünüz mü? Konum olarak neresini seçmek istiyorsan onu soruyorsun. Dilleri zaten bunları artık Meta'dan aşinasınız öyle değil mi? Her birini değiştirebiliyorsunuz. Ben diyorum ki tüm ülke bölgeler, Türkiye, yer seçeneklerinde tek fark buraya mesela varlık seçmeniz gerekiyor. Buraya bir daha geleceğiz. Yani diyor ki sadece diyor o konumdakilere reklam göstermek istiyorum. İlgi gösteren yakın çevreye göstermek istemiyorum. O yüzden varlık kelimesi çok etkili burada ve birden fazla e, yer seçenekleriyle ilgili aslında standartında gördüğünüz gibi bütün konsepte beni yönlendiriyor. Bakın aşağı indim. Dil seçenekleri işte Türkçe, İngilizce diye buradan seçebiliyorsunuz. Ve aşağı indim. Burada yine bir gözat bölümünde e, çok güzel bir alan var. Burada birçok veriler var. İşte kime ait olduğu, ebeveynler, demografik bilgiler, bebek sahibi olanlar, ilgi alanları, ilgi alanları çok farklı bir hedef kitle.